Boş seralar destekle yenileniyor, çiftçiler üretimi katlıyor. Edirne İl Tarım ve Orman Müdürlüğü kentte üretim kapasitesini artırmak amacıyla Edirne Örtü Altı Üretim Alanlarının Revizyon Projesi'ni hayata geçirdi.
Bu sene sağ olsun Tarım ve Orman Bakanımız İbrahim Yumaklı, Edirne Valimiz Yunus Sezer ve Tarım İl Müdürümüz Atilla Bayız sayesinde e, hibe desteğinde bulundular. Biz de bu destekten faydalandık e, ve büyük ölçüde bizi rahatlattılar.
Seraları zarar gören ve kullanılmaz halde olan seksen dört üretici devlet desteğinden yararlandı, seralarını yeniledi.
Desteği gelmeden önceki halimiz bu. Yırtıldı rüzgar fırtınadan. Biz kendi fikrimizce yırtık olan yerlere hep yama yaptık. Yama yaptık ve bu şekilde bile ekmeye çalıştık.
Üretici Yetiş Kambur, eşiyle birlikte uzun yıllardır seracılık yaptığını söyledi.
Bakanımız, Vali Bey'imiz bizi tam zamanla gördü. Niye? Ben şu an dokuz tane sera, ayrıca tünel. E, bunları hepsini birden yapamayacaktım. Örneğin ben şu anda bu yardım sayesinde dokuz tane seramı aktif hale getirdim. Ortalama yirmi otuz bin tane marul üretiyorum ama bu destek gelmeseydi ben üç veya dört tane sera yapacağım. Yani kendi gücümle kendim kendim yapacaktım. Bu da demektir ki dört beş bin tane marul.
Marul serasını bakanlık desteğiyle yenileyen bir diğer üretici de Münire Güler.
Belli bir maliyeti üzerimizden e, aldı. E, çünkü her yıl ürettiğimiz ürünlerden bir miktar pay kenara ayırıyorduk. üç yılın sonunda yeniden sera naylonu değiştirmek üzere. E, ayrıca bunun katkısı şöyle de oldu. Yerel pazarlarda biz kendi ürünümüzü de satıyoruz. E, ürünü daha uygun maliyet, mal etmiş oluyoruz bu durumda. Bütçeye öyle de bir katkısı oluyor ve vatandaşa da yansıyor elbette.
Proje kapsamında revize edilen seralar tam kapasiteyle üretime başladı. Bu da rekolte artışını beraberinde getirdi.
Yapılan yardım olmasaydı belki bu yıl biz yüzde yirmi kapasiteli çalışacaktık ama yapılan yardım sayesinde şu an görmüş olduğunuz gibi seralarımız yüzde yüz full, hepsi dolu.
Yenilenen seralarda başta marul ve roka olmak üzere pek çok sebze yetiştiriliyor. Destekle işlerini büyüten çiftçiler hem ülke ekonomisine hem de istihdama katkı sağlıyor.